Evet sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın şöyle tekrar uçumlara başladık. Sabuni yavru, ballı yavru ve ablalarını üçünü bir beraber kaldırdım. Bunlar yavaş yavaş uçuma başladı. Bakın bel kırmaları falan yavaş yavaş olmaya başladı. Bir 5-10 dakikadır uçuyorlar şu an. Bir araya gelemediler ama ayrı ayrı uçuyorlar. Heh. Bakın şöyle üçü de güzelce uçuyorlar. Bunlar biraz nefeslendi. Öncekinde olduğu gibi yine bu beyaz ve küllünün yavrusu geç uçmaya başladı. Yani daha uçmuyorlar. Sürekli bir taraf atma peşindeler. Ama çok erken sökülüyor. Onlarda da öyle bir güzellik var. Bunlar böyle keyifli keyifli uçuyorlar dostlar. Yavaş yavaş da alışıyorlar birbirlerine. Ablaları dumanlı. Çatıdan falan inerken takla atıyor ama havada o kadar şey yapmıyor. Nasıl oluyor anlamadım. Burada mesela şu çinkodan falan inerken takla atıyor. Ama havada daha bakın. Ballı özellikle çok sürekli bel kırıyor. Ballı erken sökülecek muhtemelen. Güzel de uçuyorlar onlar. Şimdi bunlar biraz alçalana kadar bunlar uçumlarına devam edelim. Zaten sinekte olsa bile bir bel kırıyor, ta aşağı düşüyorlar. Sabuni de güzel uçuyor. Sabuni de alıştı ablasına. Onları böyle bir üçlü yaptık. İkisi geldi. Diğeri nerede? O da geldi. Şimdi bir kümesimize gidelim. Bunlar uçmaya devam etsin. Zaten nefeslendiler bayağı. Bir yere atma huyları falan da yok. Bakın orada da aslanı besledim. Şu da buraya alışmış, gelip bunu dövüyor. Bir türlü de kovamadım. Bakın geliyor. Gel. Oğlum gel. Oy sana. Doydu değil mi göbüş? Bakın dostlar, kuşlarımız uçmaya devam ediyor. Bir kümesimize girelim.
Sürekli bel kırmalar. Evet gençler. Ne alemdesiniz? Yavruların biri atlamış. Diğeri orada. Bu şekeri sahiplendireceğim muhtemelen dostlar. Şu an sık taklada. Onun açılmasını bekliyorum. Yavaş yavaş açılmaya, uçmaya başladı. Ama onu vereceğim büyük ihtimalle. Yan tarafa da bir uçum kümesi yapacağız. Şu alttaki yavrumuz, şu yavrumuz. Burada arka tepe var. Şarabi var. Burada 2-4 tane yavrumuz. Aslanım ne yapıyorsun lan? Geç çık bakalım. Bakın bunlar da böyle biri arka tepe gibiydi sanki ama. Bunların ikisi de kapalı renk oldu. Oğlum bunların biri de arka tepe gibi, bana mı öyle geliyor? Şimdi ben bunlara bir yem doldurayım da kuşlar inince vereceğiz. Kuşlar hay maşallah lan size. Hala uçuyorlar vallahi. Onlar güzel oldu. Onlar birbirine güzel alıştı dostlar. Şöyle çıkalım. Yemimizi verelim. Onlar da bakın şöyle uçuyorlar. Yani gerçekten bu takımın bu huyunu seviyorum. Yani yavruları hiç zorlamanıza gerek yok. Yok oraya mı atacakmış, buraya mı atacakmış. Yani atar, illa ki atar ama yavruluklarında sizi hiç şey yapmıyorlar, uğraştırmıyorlar. Kendi kendilerine uçuyorlar, sökülüyorlar yani. O yönden bunları gerçekten beğeniyorum yani. Bakın hala uçuyorlar, onları da indirelim. Şimdi kümesi açacağım, bu gelecek kuşları ürkütüyor. O nasıl olacak? Yürü hadi git. Git lan. Şunu şöyle koyalım. Kümesi de açalım. Gel. Sen gel benim yanıma. Bakın dişi. Yavrular geliyor. Aferin. O değil de dişi kalktı. Köpek nerede lan? Dişi nereye gitti? Ne oldu? Bizim damızlık dişi nereye gitti lan? Abi bu yine mi kalktı ya? Ay Allah'ım yarabbim.
Oğlum nereye gittin lan? Bakalım ağızlar açılmış mı? Bakın bir aydır uçmamanın ardından. Yani bayağıdır uçmuyor. Aferin lan Sabuni. De. Bizim dişi damızlık kalktı ya. O gelmedi herhalde. Vallahi yok daha. Pist. Kedi yürü git şuradan. Sen niye dövüyorsun lan onu? Eşşoğlu eşeğin köpeği. Ya kardeş gelme bir yat şuraya ya. Yat. Yat oğlum. Yat seveyim seni. Oha göbeğe bak göbeğe. Öküz gibi yedin lan eti. Ana damda. Oraya gitmiş dostlar. Bak şimdi bak. <laughs> Kedilere saldırmaya gidiyor. <laughs> Kızım nasıl kalktın sen oraya ya? Bakın şuraya gitmiş. Bunun da kanatları gelmiş abi. Kanat çekme zamanı gelmiş onun da. Onun da kanadını çekelim. Evet, kuşlarımız da yemlerini yemeye devam ediyorlar. Bakın ballı. Balların da ağzı açılmış. Burada alta girmiş oraya. Size bir bakalım gençler, siz arka tepe misiniz ya? İkiniz de mi arka tepesiniz? Bana mı öyle geliyor? Siz biraz sinirlisiniz ha, ananız gibisiniz. Gerçi anamız da sinirli değil aslında ama. Yavrular yine salaklaştı. Ama bunlar aynı önceki abi ablaları gibi olacak muhtemelen. Yani bir öncekiler gibi. Onlar da yemini yemeye devam ediyor. Gençler bakın, dumanlı ve siliklinin yavrusu onlar. Onlar da oraya girmiş. Burada bir şey yok. Bunlar tekrar yuva kızdırıyor ya da artık burayı kapatacağım. Şöyle kapatayım orayı. Kümesi daraltıyor çünkü. Evet şimdi dostlar kuşlarımızı indirelim. Videomuzu tekrar açarız. Bu bizim deli dişi <laughs> kalktı uçuyor. Döne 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 indi. Benim asıl damızlığım o. Aslanım. Gel. Ne oldu lan? Yedin yedin yamuldun he? Yedin yedin yamuldun he? Isırma şerefsiz. Eşek arısı sokacaklar, çekil şuradan.
Senin var ya ebeni laciverde boyarım, bir daha köpeğe saldırdığını görmeyeyim. Bakın horozların da istilasına uğruyoruz. Onlar da faydalanıyor bizden. Döveceksin mi bir daha bunu? He? Oynayacaksın mı? Kalk. Kalk oyna onunla. Kalk. Eşek gibi yedin, kalkamıyorsun değil mi yerinden? Gel. Bir daha görmeyeyim bak dövdüğünü. Bakın bu da, bu şekeri de bayağı bir kızgınlaştı dostlar bakın. Dediğim gibi şuradaki dumanlıyı eş almış. Bizim uçurduğumuz, şimdi uçurduğumuz dumanlıyı eş almış o. Ama muhtemelen onu sahiplendireceğim çünkü çok şey var. Yavru çok. Burayı da Allah izin verirse <laughs> inşallah yapacağız. Lan iyi oğlum. Lan kurbağa girmiş içeri. Abi psikopat mısınız? Faresi biter kurbağası başlar ya. Vallahi fare sandım ilk başta. Altıma ediyordum ki kurbağaymış. Evet dostlar, şimdi kuşlarımızı içeriye sokalım. Sonra videomuzu tekrar açarız. Evet, şu salak beyaz bir girerse hepsi girecek de bak mala bak mala. Yem içeride de bu mal bilmiyor. Yürü. Yem içeride oğlum, yem içeride, geri zekalı ha. Allah senin belanı. Of. Lan Allah belanızı versin be kardeşim be. Allah sizin belanızı versin ya. Oğlum ne kadar geri zekalı kuşsunuz siz ya. Gel. Ya şu salak var ya, şu salak. Her zaman kalkıyor. Yürüyün lan. Yürü. Ya arkadaş dışarıda ne işiniz var hadi. Yürü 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 yürü. Ya yemin ederim şu beyazın salaklığı beni öldürecek ya. Yürü. Yürü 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 hadi lan, 3-4 tane bir şey kaldınız, yürüyün içeri. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Lan oğlum dişi yürü şuraya dişi. Yürü. Evet dostlar, sonunda bu Allahsızları soktuk. Bugünlük videomuz böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz dostlar.